Selamünaleyküm. Herkese hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar. Bugün şoktayız ve şokun güncel gıda ve temizlik ürünlerinin fiyatlarını sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Hemen ürünlere geçelim. Şöyle Vatan'ın közlenmiş biberi var. Şöyle fiyatına da bakalım. 8-10 gibi bir fiyatı var. 680 gram. Közlenmiş patlıcanlar da var. 510 gram, fiyatı 8,85. Böyle biberler de var. Acı turşu biberi. Fiyatı 5,50'ye geliyor. Şöyle bir biber daha var. Turşuluk. Bunun da fiyatına bakalım. 5,50 bunun da. Garnitür turşu var. Karışık olarak fiyat 6,45, 680 gram. Konservede mısırlar var. Üçlü olarak satılıyor. 220 gram. Fiyat 22,50'ye geliyor şu anlık. Devam edelim. Diğer ürünlere geçelim. Böyle soslar var. Ekşi sos, nar ekşisi. Fiyatına da bakıyoruz sizlerle birlikte. 9,25. Bulgurlar var. Esmer bulgur köftelik. Hemen fiyatına bakıyoruz. 8,75. Esmer pilavlık bulgur da var 1 kiloluk. Bunun fiyatı da 18,50. Anadolu'nun ürünü. Şöyle köftelik bulgur var 1 kiloluk. Fiyat 8,75. Böyle mercimekler var 1 kiloluk. Hemen bunun da fiyatına bakalım. 18,50'ye geliyor. Pilavlık bulgur var sonrasında. Şöyle. Bunun fiyatı da 8,75. Anadolu mutfağın ürünleri. Baldo pirinç var. 2,5 kiloluk 35,90. Osmancık pirinç var. Bu da 2,5 kilo. Bunun da fiyatına bakalım. 35,45. Devam edelim. Pilavlık yerli pirinç var. Fiyat 32,50, 2,5 kiloluk bu üründe. Şöyle hemen baldo pirinçleri gösterelim, 1 kilolukları. Bunların da fiyatına bakalım. 14,90'a geliyor. Devam edelim. Osmancıklarda da 1 kiloluklara geçiyoruz. Bunun da fiyatı 14,45. Böyle fasulyeler var 1 kiloluk. Bunun da fiyatı 18. Böyle farklı bir ürün daha var. 17,25. Barbunyalar var 1 kiloluk. Bunun da fiyatına bakalım. Fiyat 24,80. Yeşil mercimek var. Merak eden arkadaşlar vardı fiyat olarak. Bunun da fiyatı 22,25. Böyle mısırlara geçelim. Şöyle yarım kiloluk. Bunun fiyatı da 4,20. Devam ediyoruz. Şöyle hemen nohutları da göstermek istiyorum. Bunlar da 1 kilo. Fiyatı 18,50.
Şöyle hemen Yasemin pirincine bakalım. Bunun fiyatı da 22 lira 1 kiloluk. Tam yağlı toz peyniri var 1 kiloluk. Bunun fiyatı 55,90. Şöyle 700 gramlık da var. Bunun fiyatını da sizlere gösterelim. 46,50'ye geliyor. Şöyle içimin de ürünü var. Böyle bu da 700 gram. Bunun da fiyatı 67,95. Böyle kefirler var. 1 litrelik içimin. Fiyatına bakıyoruz 13,90. Bir farklı ürün daha var, meyve aromalı. Bunun da fiyatı 7,75. Devam edelim. Mis'in ayranları var tam yağlı olarak. Hemen fiyatını da söyleyelim. 9,25'e geliyor. Kolot peynir var böyle. Fiyatı da 34,90. Süzme peynir var Pınar'ın. Bunun da fiyatı 29,95, 500 gramlık. Mis'in ürünü de var. Süzme taze peyniri. 500 gramlık 16,25. Devam edelim. 500 gramlık süzme peyniri de var. 18,50. Böyle bir ürün daha var. Peyniri 17,90'a geliyor Mis'in. Şöyle hemen lor peynirini de gösterelim. Bunun fiyatı da 7,95. Bu da 500 gramlık bir ürün. İlerleyelim şöyle hemen. Kiri taze yağlı peynir var. Böyle kutuda. Bunun da fiyatı 12,75. Burgur peynir var dilimli. Fiyatı 29,90. Polonez'in 250 gramlık hindi salamı var 12,90. Böyle laktozsuz süzme peynir de var Bahçıvan'ın. Bunun da fiyatına bakalım. 21,95. Böyle pirinç jambon var altılı, fiyat 6,50. Böyle Bizim'in ekonomik paketi var. Fiyat 54,95. Devamında böyle pirinç lokum soslu bir ürün var. 500 gram. Bunun fiyatı da 18,90. Devam edelim. Üçgen yufkalar var. Bunun fiyatı 9,90, 360 gram. Devamında böreklik yufka var. Tam Köy markası 18,75. Böyle 6 adet 800 gramlık yufkalar da var. 18,45. Böyle bir üçlü 500 gramlık yufka var. 11,95. Devam edelim. Şöyle ton balıklı sandviç var. Şöyle üçgen olarak. Fiyat 13,050. Mantılar var. 13,50'ye. 350 gramlık bir ürün. Fiyatı da böyle. Devam edelim. Şöyle mantılar da var. Bunda fiyatı 19,90.
Böyle dana dönerler var 300 gramlık, fiyatı da 28,90. Pirinç yaprak döner var. Hemen fiyatına da bakalım, 25,35'e geliyor. Böyle bir ürün daha var. Hemen fiyatını söyleyelim. 300 gramlık. Hemen fiyatına da bakalım. 18,50'ye geliyor. Böyle bir ürün daha var. Pirinç kordon. Fiyatı 24,25'e geliyor. Devam edelim. Böyle nametlerde hindi salam var. Hemen fiyatını söylüyorum. 6,90'a geliyor. Böyle Sultan'ın salamları da var. 250 gramlık dana olarak 19,90. Namet'in sucukları var. 250 gramlık 50,45'e düşmüş 53,90'dan. Devam edelim şöyle ızgaralık Aytaç'ın sucuğu var. Fiyatı da 49,90. Farklı bir ürünü daha var. Sucuk olarak 48,90'a geliyor. Unlara geçelim. 5 kiloluk unun fiyatı 42,50'ye geliyor. Piyale'nin. 2 kiloluk olanın fiyatına da bakalım. 17,90'a geliyor. Devamında böyle tam buğdaylı 2 kiloluk un da var. 26,45'e geliyor. 1 kiloluk olanları da var. Bunun fiyatı da 13,50. Şöyle küp şekerler var. 1 kiloluk gülün. Hemen fiyatına bakalım. 19,45'e geliyor. Böyle şöyle göstereyim. Altın küp de var. 22,90'a geliyor 1 kiloluk. 5 kiloluk şekerler var. Kristal şeker 88,95 lira. Bunun fiyatı da. Çaylara geçelim. Çay kurun çay fiyatları da 42,90. Rize çayı da var. Bunun fiyatı da 42,75. Tiryaki var. Bunun fiyatı da 42,50. Devam edelim. Filiz çay var. 1 kiloluk çay kurun 44 liraya geliyor bunun fiyatı da. Deren var 500 gramlık, fiyat 57,45'e geliyor. Böyle Deren'in filiz çayı var. 500 gramlık 15,95'e geliyor. 1 kiloluğu var 29,95. Harman olarak geçen ürünün fiyatı da 27,45. Böyle Rize çayı var. Bunun fiyatı da 28,45'e geliyor. Böyle Mis'in tam yağlı sütlerini gösterelim. 1 litrelik. Fiyatını hemen söylüyorum. 7,75. Devam edelim. Şöyle. Devamında böyle Güney süt var 1 litrelik. Bunun da fiyatına bakalım. 7,50 bunun fiyatı da. Mis'in yarım yağlı sütü de var. Onu da sizlere göstermek istiyorum. Şöyle hemen fiyatına bakıyoruz. 6,75'e geliyor. Bunun fiyatı da. İlerleyelim şöyle. Reçellere geçelim. Şöyle 2 kiloluk vişne reçeli var. Fiyatı 47,90. Çilek reçelinde de fiyat aynı. Aynı markanın ürünü. Şöyle bol tane.
Böyle küçük boyuttakine de bakıyoruz. 380 gram 12,90 lira bunun fiyatı da. Zeytinlere geçelim. 1 kiloluk Leo markası. Fiyatı da 26,10 lira. Böyle Astuslu sofra zeytinleri var. Bunların fiyatları da 27,95. Hemen kavanozdaki ürüne de bakalım. Bunun fiyatı da 19,40. Şöyle bir ürün daha var. Bunun fiyatı da 20,80. Sıvı deterjanlar var. 41,050 bunun fiyatı da. Tursil var. Sıvı deterjan olarak 45,65'e geliyor. Tursil'in deterjanlarını geçelim. Bunların fiyatları da 45,65. Alo var. 4,5 kiloluk. Fiyat 61,45. Böyle Omo var. Bu da 4,5 kilo 53,45. Aynı fiyatlarda farklı ürünü. Mintaklar var yumuşatıcılarda. Hemen fiyatına bakıyoruz. 21 lira. Devamında böyle verneller var. Bunun da fiyatına bakalım. 32 lira gibi bir fiyatı var. Jel deterjan var bulaşık makinesi için 31 lira. Mintak'ın makine için tabletleri var 33'lü 51 lira. Finish var 30'lu. Bunun fiyatı da 52,050 kuruş. Böyle sıvı bulaşık deterjanları var. 750 milimlik Prim'in bu ürünün fiyatı da 12,70'e geliyor. Bu haftalık böyle genel olarak Şok'un gıda ve temizlik ürünlerinin fiyatlarını sizlerle birlikte inceledik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.